alkışlarla, güçlü kuvvetli alkışlarla, canlı alkışlarla karşılıyoruz. Asla sen göçlerin yerin ve bunlardakilerin doğrusu. Sen göçlerin yerin bunlardakilerin sahibisin. Sen Rahmansın. Sen Rahimsin. Bize rahmetini eksikleme ya Rabbi. Kurtuluş yolunu göstermek için çabalayan, girmeyenler için üzüle, sana kötülük yapanlara dua eden, sen son peygamber. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi o güzel eserlere geçeceğiz, o güzel ilahilere geçeceğiz. Birbirinden güzel ilahileri sizlerle paylaşacağız dedik. İlk eserimiz sizlerin de bildiği, daha önce dinlemiş olduğu eserlerden birisi olacak. Rahmeti bol padişah cürmü bile Can Muhammed yanadım Medine yoluna vardım Can Muhammed i... Hakkın Habibi'nin sevgili dostu Yemen illerinde Veysel Karani Yemen çöllerinde Veysel Karani Aklım yitirmiş divan ya Ömrüm bitirmiş vilan ya Aklım yitirmiş divan ya Durmaz yanar vücudum Allah Bizleri de mahrum eyleme Allah Durmaz yanar vücudum Allah bizleri de mahrum eyleme Allah.